Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden P K X'de oynuyoruz. Ve bugün sizlerle beraber şu pet takası yerindeki kişiler var ya, onlar ne kadar yardımsever ona bakacağız. Yani fakir taklidi yapacağız arkadaşlar. Bu videonun konusu çok saçma ya. Evet arkadaşlar, kombinimiz hazır. Yardım edenlere petlerini geri vereceğim. Yani test videosu bu. Test videosu gibi düşünebilirsiniz. Sonra da belki biraz Monster Lab oynarız. Yani yapacak bir şey yok ki arkadaşlar yani. Bir güncelleme geliyor, eğlencesine bakıyoruz. Sonra yapacak bir şey kalmıyor. Böyle bir şey yok ki. Olamaz yani. Hemen. Heh. Bana yardım eder misin?
Yok.
Bana yardım eder misin? Ev hayvanlarımı kaybettim. Heh, tamam. Cümlelerimiz hazır. Bana yardım eder misin? Ev hayvanlarımı kaybettim. Hı, birisi takas isteği attı. Kabul ediyor arkadaşlar. Hmm. Ne vereceksin Merve adlı kişi? Ne verecek acaba? Rakunla köpek bende de var. Kedi de var. İyi. O zaman al. Öyle bir şey var mı? Mı ya?
Mı ya? Yardım isteyen
İsteyenlere sen böyle yaygın bir şey mi veriyorsun? Arkadaşlar. Ya en dandik şeyleri veriyor petleri. Olmaz böyle şey. Ne yardım eder misin?
Hadi ama ya. Heh, Pele. Pele mi? Gerçekten verecek misin o yıkayıcıyı? Dur böyle şaşırmış gibi yapayım. He. Çok komik değilim. Bu test videosu, tamam mı? Gerçekten mi diyeyim bakalım. Gerçek. A- Pele? Hı. Ha tabii hırsızım. Test videosu. Ne kadar yar Ne kadar yardımsever olduğunuzu görmek istiyorum. Ben buradan gidiyorum. Bu benim peşimi bırakmayacak ya. Ya test amaçlı diyorum. Test amaçlı. O gelip diyor ki her şaş. Böyle bir şey olabilir mi ya? Aa, sinirleniyorum. Test videosu, test. Hadi bakalım. İnşallah burada yardım ederler. Hı. Heh. Bana ya ev hayvanlarımı kaybettim. Bana yardım eder misin? Heh, ne vereceğim puding? Ne veriyorsun? Heh. Gülmek için mi takas şeyi yaptın? Gerçekten mi? Dur. Bana yardım eder misin? Bana yardım eder misin? Heh. Şimdi göreceğiz. Gerçekten yardımsever misin? Aa, bir dakika dur, gerçekten mi diyeyim? Yazamamışım. Galiba veriyor. Tamam, bir dakika. İlk yardımsever kişimiz Puding oldu. Hemen.
Durun bakalım. Sen yardımsever. Dur. Hediye geri vereyim ona teknolojini. Sen yardımsever diyeceğim sonra da. Sen yardımsever. Sen yardımsever. Nezuko mu? İlk yardımsever kişimiz ortaya çıktı. İyi insanlar hep yardım eder. Ben şu anda ne diyorum, kafam karıştı ya. Ay. Hadi bakalım. Bir kere daha geleceğiz. Son bu da. Ay. Bir dakika, bir dakika. Ay, bir dakika. Nerede o kıya... O kıyafeti kaydetmemişim. Neyse şunu giyelim. <laughs> Ay. Bana yardım eder misin? Edeceksin mi? Dur, evet diyeyim. Hadi. Yardım et de ikinci yardımsever kişi sen ol. Hadi bakalım. Oo. Teşekkürler diyelim. Şimdi hediyesini geri verelim arkadaşımıza. Nerede? Heh, siyah tek boynuzu at. Ay.
Sen yardımsever. Sen yardımsever. Evet, sen yardımseversin. Haydi artık Monster Lab'e girelim. Şu çirkin mumyaları hiç sevmiyorum. Korkunç gibi gözüküyorlar ama yüzleri çok ama çok çirkin. Neyse. Hmm, hadi girelim bakalım. yedi, altı, beş. Heh. Mumyanın yüzü çok çirkin. Evet. Şimdi yine şu parşömenleri bulacağız. Kim bilir nereye koydular? Kim bilir nereye koydular? Uş. Nereye koydunuz onları? Günaydın mı? Ne alaka günaydın? P K X D'yi gerçek hayatta mı oynuyorsun? Ya dalga geçilecek bir şey değildi ama. Ben de her şeyde dalga geçiyorum ya. Çok iyiyim değil mi? Oyun dondu. Uy. Kapı kapa. Ay! Hiç korkmadım ki. Korkmadım. Ben korkmak nedir bilmem ki. Korkmak nedir bilmem. Ay! Koca adam. Koca ayı. Ben geri gideceğim. Eh, bir kere de parşömen bulama, bulsam çok...
Aa, muzlu puding burada. Sonunda buldum. Çıldır.
Konuşmak istemiyorum. Konuşmak istemiyorum. Nerede üç kişi kaldık? Ya çok çabuk ölüyorlar ya. Ay. <laughs> Işınlandım. Merhaba. Görüşürüz. Nerede acaba bu parşömenler? Aa, yerleri belli olmuş. Wow canına. Wow canına. Ay, ışınlanmam yok. Ay. Gitmek istemiyorum. Görmek nedir bilmem ki. <laughs> Çocuk benden korktu. Ay. Kırmızı ışık yanması. Sinirlenmeye başlıyorum. Gelme. Gelme, git git. Git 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 git. Bak sinirleniyorum. Ah, mumyacık. Neyse. Ben biraz korkakım herhalde. Kapı kapanma. Tamam mı? Ha. Merhaba. Görüşürüz. İnşallah kırmızı ışık. Aa, ne kadar yakınmış. Harbiden hiç fark edemedim. Ay. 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 Merhaba büyük adam. Görüşürüz büyük adam. Ay. Ne ara buldun ya? Burası neresi? Neresi burası? Her zaman kaybetmemiz lazım değil mi? Çünkü bunlar ışınlanıyorlar. Sonra da biz kaybediyoruz. Onlar kazanıyor. Sinirlenmeye başlıyorum ama.
Bakın beni deli etmeyin. Tamam mı? Beni deli ederseniz oynamam. Ay yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Sürpriz kutu nerede acaba? Yağmur yağıyor. Sürpriz kutu yok. Acaba nerede sürpriz kutu, sürpriz kutu? Neredesin? Sürpriz kutucuk. Neredesin? Hiçbir yerde değil herhalde. Nerede? Ya neredesin? Ses ver. Saklambaç oyun şeye benzetti. Aa orada, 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 orada. Merhabalar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hadi bakalım. Ne çıktı? Ya bundan bende var. Hı, orada sürpriz kutu varmış. Merhaba. Bin. <laughs> Bin. Hı. Hadi bakalım. Ay, bir kere de girsen şaşarım. Canavar laboratuvarı. Konuşamadım. Öf, mumyalar. İnşallah bu sefer yakalanmam. Lütfen yakalanmayayım. Lütfen ama. Bak lütfen diyorum. Lütfen yakalanmayayım. Yoksa sizi korkuturum. Sizi derken mumyaları demek istedim. Ha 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 ha. <laughs> Ay. Oyun bayağı bir kastı. Hadi bakalım. Neredesin? Hmm. Bakın beni deli etmeyin. Tamam mı? Beni deli etmeyin. Ay neredesin? Güneş neredesin? Ne alaka bu şimdi? Üf.
Ah, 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 ay. Güneş. Dünya. Yıldız. Ben kafayı ben kafayı yemişim. Ben nereye saklamışım? Ah. Hey. Önceki gibi yakalanmak istemiyorum. Keşke on bin tane ışınlanmam olsaydı. Hmm, büyük adam. Büyük adam başımdan gider misin? Başımdan git. Tamam mı büyük adam? Emoji attım geri geldi ya. Böyle bir şey olamaz. Hı. Bakın şimdi buradayım ya. Hemen koşmaya başlayacak. Hemen. Monster Lab. Lab Monster. Monster Lab. Lab. Ay. Kapanma. Gerçekten çok şanssızım. Uy. Sen ne yapıyorsun? Bak yine kedinin yanına oturur keyif yaparım he. Oturacağım hatta. Oturacağım. Hadi bakalım oturdum. Hı. Gör bak bekliyorum. Hadi çık ara. Biz o kadar arıyoruz. Sen de ara. İnadına aramıyor ya. Haydin ara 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 ara. Monster Lab'de hiç sevmediğim tiplerden birisi ana yerde beklemek. Hayır yani korkuyorsan niye giriyorsun oyuna? Yani değil mi yani şimdi? Yani yani çok fazla yani diyorum yani. Biz arayalım. Sen orada boş boş otur. Olmaz ki öyle şey.
Çıkmaz yola girdik. Ah, hadi hadi hızlı hızlı hadi. Ay. Aa, az önce dediğim bekleyen kız aramış bulmuş. Hadi hadi kazanıyoruz. Kazandık. Ağla mumya. Tamam mı? Ağla. Bak zıplıyorum, tamam mı? Ağla. Dans ediyorum, tamam mı? Ağla. Hem de senin dansınla dans ediyorum, tamam mı? Ağla. Uy. Sonunda be. P K X'de keyifli mi? Bir yorum yaparak bize yardımcı ol. Tabii daha sonra olmaz. Hiçbiri. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Ve tabii ki de hoşça kalın.